Abdullah Karagüzel, Filiz Ünal Nebahat Yılmaz, Nedim Bekar, Caner Uslu, İbrahim Yalçın, İshak Korkmaz, Ahmet Sefer, Adnan Tiska.
İl Genel Meclisi'nin 17. birleşimi gerçekleştirildi. Necdet Karaveli Başkanlığı'nda mecliste bütçe görüşmeleri devam etti. Zonguldak İl Milli Eğitim Müdürü Osman Bozkan da meclis toplantısına katılarak İl Genel Meclis üyelerine 2023 yılında okul yapım ve onarım ihaleleriyle ilgili bilgi verdi.
105 bin tane, 105 bin öğrencimiz örgün eğitimde. Tüm evlerde sorumluluğumuz olduğunu, her bireyimizin üzerimizde hakkı olduğu bilinciyle çalışıyoruz. Ancak malum yakın tarihte deprem bölgesinde ciddi bir güneyimizde ciddi bir deprem yaşadık. Genel bütçeden ilimize ve diğer deprem etkisi olmayan illere aktarılan bütçe oranında adaletli olarak hizmetleri vermeye çalışıyoruz. 2023 yılı bütçemizle ilgili şöyle kısa bir açıklama yapacak olursak, iki tane biten projemiz var. 10 tane devam eden projemiz var. Yatırım programında. İhale aşamasında 3 projemiz var. Proje aşamasında 18 projemiz var. Toplam 33 proje üretmişiz. İlimiz yatırım programında bulunan projelerin toplam bedeli 2022 yılı rakamları ile 1 milyar 510 milyon lira. 2022 yılında İl Özel İdaresi'nden aktarılan payımız 23 milyon 659 bin 449 lira. 2023 yılında İl Özel İdaresi'nden Milli Eğitim bütçesine ayrılan miktarımız 33 milyon 329 bin 194 lira. Bu şartlar altında genel bütçemizden gelen mevcut para ile ilimiz içinde adaletli bir şekilde yatırımları dağıtmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki yıl için genel bütçeden gelecek büyük onarımlardaki miktar ile yapabileceğimiz en fazla 3 okul onarımıdır.
O nedenle çok geniş kapsamlı genel bütçeden gelecek para ile onarımlara girişemeyeceğiz. Bakanlığımızın bu konuda deprem etkisi olmayan illere talimatı bu yöndedir. O anlamda ilimizde yatırım projesinde yatırımlara temel eğitimden aktarılabilecek miktarı artırabilmemizi temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum değerli Hazırım. Sağ olun.
Önceliklerinin Yayla ve Fener bölgesi olduğunu belirten Bozkan yatırımları şöyle sıraladı.
Gelen bütçeyi öncelik sırasına göre sıralıyoruz. Burada hani ilçeyi bakmıyoruz, ile bakıyoruz. Yani merkezde, merkez ilçede derslik başına düşen öğrenci sayısı fazlaysa bir bölgede oraya öncelik veriyoruz. Hani Kozlu'da vardır bir sorun. Doğrudur ama şu anda bizim önceliğimiz yayla bölgesinde, yani Fener bölgesinde olmalı. Şundan, Fener bölgesinde 4 tane okul ikili öğretim yapıyor ve dersliklerde derslik başına düşen öğrenci sayısı oldukça yüksek. Kurum müdürlerimiz aynı odayı gün boyu kullanmak zorunda kalıyorlar. İdarecilerimiz aynı odayı kullanmak zorunda kalıyorlar. Takdir edersiniz ki yani sınıftan çıkıldıktan sonra 1-2 saat havalandırılması, temizlenmesi gerekir. Bunu bile zorla yaparak biz eğitim öğretimi devam ettirmeye çalışıyoruz o bölgemizde. Tabii ki Kozlu'da da sorunumuz vardır. Gökçebey'de de sorunumuz vardır. Hepsini sırayla çözeceğiz. Hep birlikte sizlerin de desteğiyle, ilimizdeki her bireyin desteğiyle. Biz notumuzu aldık Sayın Başkanım. Kozlu, Kocatepe o bölgeyi biz değerlendireceğiz bir ekibimizle beraber. Tabii ki biz her şeyi de göremeyebiliriz Sayın Başkanım. Ben geleli 3 ay oldu. 3 ayda her okulumuzu ziyaret edemedim. Sorunlar bize bildirilirse her bireyin bize söylemi bizim için değerlidir. İyi hizmet vermek anlamında bizim için yol göstericidir, değerlendireceğiz. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
İl Özel İdaresi Yapı Kontrol Müdürü Özgür Emre Pulat, merkezde Yayla Ortaokulu ve Yayla Anaokulu yapım işleri var. Bunların da sit alanında bulunduğu için Karabük Koruma Kurulu'na dosyasını gönderdik, onaylarını bekliyoruz diyerek ilçelerde yapılan çalışmaları sıraladı.
Merkezde Yayla Ortaokulu ve Yayla Anaokulu yapım işleri var. Bunların da sit alanında bulunduğu için Karabük Koruma Kurulu'na dosyasını gönderdik. Onaylarını bekliyoruz. Onay olursa hem Yayla Ortaokulu yapılacak hem de Yayla Anaokulu işleri yapılacaktır.
Kilimli Madenciler İlkokulu deprem güçlendirme işi. Burası şu an tamamlandı. Geçici kabulü de yapıldı. Hizmete açılacak. Kilimli'de ışık veren İlköğretim Okulu. Burada da güçlendirme ve onarım çalışması tamamlandı. Burası da geçici kabul aşamasında açılabilir. Bunun haricinde Merkez Zonguldak Anadolu İmam Hatip Lisesi güçlendirme işi var. Burada inşaat çalışmaları devam ediyor.